Aktardık. İçerisinde 480 kişinin olduğu feribotta kurtarma çalışmaları devam ederken 190 kişinin kurtarıldığı ve bir kişinin hayatını kaybettiği ve tahliye edilenler arasında da 13 Türk vatandaşının olduğu şimdi son dakika elimize ulaştı. Konuya dair tabii ki detayları paylaşmaya devam edeceğiz diyelim bunu ilettikten sonra. Ve sevgili seyirciler, yanımızda yine çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte efendim, Balçova Belediye Başkanı Sayın Mehmet Ali Çalkaya bizlerle birlikte. Sayın Çalkaya, günaydınlar efendim, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Evet.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir kış günü. Yani 3-4 gündür kış ayı içerisindeyiz.
<laughs> Değil mi? Evet, evet.
Yağmura ihtiyacı var. Özellikle metropol kentlerin, belki tarım arazilerinde çok ihtiyacı var ama tabii ki yaşam biçimimizi biraz etkiliyor.
He he, he he.
Hele bir de hafta başı olunca bayağı etkiledi. Ben de bir tur attım kentin içerisinde, acaba bir problemimiz var mı diye.
He he.
Çok bir problemimiz yok, bir sıkıntımız yok. Bizim yağmur kanalları yapmıştık. Ciddi bir yağmur kanalı sistemi oluşturduk. O yüzden bir sıkıntımız yok ama ulaşımda bir gecikme oldu.
Trafikte değil mi?
Yayını biraz aksattım sanırım.
Evet, evet.
Önce hem izleyicilerden hem sizden özür diliyorum.
Olsun, sağlık olsun efendim. Rica ederiz efendim, ne demek. Sayın Çalkaya, şimdi tabii ki aslında konuşacak şeylerimiz çok ama tabii ki süremiz de az olduğu için ben hemen öncelikle Balçova'da Başkan Çalkaya'nın 2015 beklentilerinden ve hedeflerinden bahsetmesini isteyeceğim.
Şimdi ben 52 yaşındayım, 56 yaşındayım pardon. 56 yıldır bu kadar kötü bir yıl görmedim.
Öyle mi? <laughs>
2014 hakikaten çok kötüydü.
Evet, dünya geneline de bakınca.
Özellikle ülke genelinde de çok zor dönemleri yaşadık.
Hı hı.
Yani işçi ölümlerinden tutunuz, ekonomideki dalgalanmalar, yolsuzluk olayları, yani akıl alacak gibi değildi.
Acı olaylarımız çok da haklısın. Hı hı.
2014 hakikaten çok kötüydü bu ülkede. Yani bizler de zorlandık, yöneticiler, kamu yöneticileri olarak da zorlandık. Bu kadar kötümser, kötü bir dönemi geçirdikten sonra 2015'ten ne bekleyebiliriz? Yani umarım gönüllerimizde hep umut var. Yeşermesi, bu umutların büyümesi dileğimiz ama özellikle bu ülkedeki işçi ölümlerini kabullenmek çok zor.
Hı hı.
Yani ve olabildi diyelim, oldu ama yöneten insanların olaya bakış açılarını da kabullenemiyorum.
Değil mi? Evet.
Yani bu işin doğasında var.
Hı hı.
Çözüm bulmak, önermek yerine işte bu işin doğasında bu var, bunu kabulleneceğiz gibi bir mantıkla yola çıktığınız zaman bu işi çözme şansınız da yok demektir. O yüzden 2015'ten çok fazla bir şey bekleyemiyorum.
Hı hı.
Özellikle kadınlarda çok şiddet, kadına yönelik şiddetin 2014'te tavan yaptığı bir dönem.
Maalesef.
Bunların hepsi bir tesadüf mü diye düşünürseniz, yani bir yaşamda öyle bir şey yok. Birikip birikip bir anda patlayacak. Bir de doğada şöyle bir olay vardır. Yani Anadolu insanda hep Ortaklıklar kurduysanız, özellikle yer altında çalışmalarda, madende bütün bu denetimsizlikler bir yerde gelir, patlar.
Hı hı.
Bir anda 300 kişiyi kaybetmiş olmanız hakikaten kabul edilir değil.
Değil mi?
Yani ülke içerisinde.
Evet. Evet.
Her gün televizyonu açtığınızda veya gazeteyi elinize aldığınızda bir töre cinayetinden, kadına yönelik şiddeti görüyorsanız 2014'te bu da şeydir.
Maalesef.
Yani birçok uzun yıllara göre pik noktasına gelmişse bu da toplumda verdiğiniz eğitimin, toplumu aşıladığınız düşüncenin bir yansıması bunlar, yaşama dönüşmesi. Ben bunların 2014 yılı için zor olduğunu düşünüyorum. Hakikaten zor şeyleri yaşadık.
Evet, evet, doğru.
Umarım tüm bu olumsuzluklara rağmen 2015 bir umut yılı olur.
İnşallah. Evet.
Umarım, yani bu ülkenin insanı, çünkü 2015 önemli. Böyle bir mihenk dönüm noktası ülkenin. 90 yıllık cumhuriyetin sorgulanacağı, yargılanacağı, karar vereceği, geleceği hakkında karar vereceği bir dönem.
Hı hı.
2015 yılını ben önemsiyorum. Belki bizler çok daha fazla koşturacağız, çok daha fazla çalışacağız. Ama 2015'i bir sonraki bir dönem uzun yılların rahat edilebilmesi için, daha rahat yaşanabilmesi için 2015'te çok çalışacağız.
Hı hı, evet.
Çalışmamız gerektiğine inanıyorum.
Hakikaten ne güzel dilekler. Biz de bu güzel dileklerinize katılıyoruz efendim. Ama tabii ki süremiz kısa diye hemen ben şunu sormak istiyorum. Balçova için neler olacak? Örneğin İl Özel İdaresi'nin hazineye devreden malları vardı ki Balçova'da burada önemli yerlerde devam ediyor.
Evet, mahkemesi devam ediyor, açtık.
O yine kararlılıkla devam edeceksiniz ve 9 Eylül Üniversitesi'nin hastanesinin karşısına bir önemli bir alan.
Evet.
Hı hı.
276 bin metrekarelik bir alanımız vardı orada.
Hı hı.
Orası da jeotermal koruma alanı adı altında 30 yıllık bir kilitlenen arazilerden bir tanesiydi.
Hı hı, hı hı.
Biz artık onun son aşamasına geldik. Bizdeki askı süresi bitti. Bir aylık süre. Ardından Büyükşehir'e gönderdik. Sanırım bu hafta veya işte yılbaşının ilk haftasında encümenden geçecek Büyükşehir'den tekrar Balçova Belediyesi'ne gelip askıya çıkacak.
Hı hı.
Şubat ayı içerisinde o bölgenin planı bitmiş olacak.
Evet.
En azından kentteki 4,5-5 milyon metrekarelik kilitlenmiş arazilerin 270 bin metrekaresinin sorununu çözmüş olacağım.
Hı hı.
Orayı turizm amaçlı planladık. Yoğunluğu çok fazla olmayan, 0,60 düşük bir emsalle kentin o bölgesini hem ekonomiye kazandıracağız, hem Balçova'nın hem ülkenin hem İzmir'in ekonomisine kazandırmayı düşünüyoruz. Orası turizm amaçlı planlanması bitti.
Hı hı. Aynı zamanda iş istihdamı olarak da herhalde çok büyük katkı sağlayacak değil mi böyle?
Şimdi orada yaklaşık dediğiniz gibi 270 bin metrekarenin %60'ı 100, 120, 130 bin metrekarelik bir kapalı alan yapar ki turizm amaçlı düşündüğünüzde bu alanlarda en azından 500 kişinin çalışabileceği, istihdam edebileceğiniz bir yer. Tabii esas bizim hedefimiz 2015'te İnciraltı Bahçeler arası 4,5 milyon metrekarelik bir alan. Orayı da bitirmeye çalışıyoruz. Yani İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun yoğun çabaları var. Onun önderliğinde yapıyoruz bu işi. İki kez, yanılmıyorsam üç kez şeyde toplantı yaptık İSPAŞ'ta. Hem meslek odalarıyla hem üniversitelerle, sivil toplum örgütleriyle. Sanırım artık son noktasına gelindi. Bakanlıkla yapılacak bir iki özel çalışmayla ben hem İnciraltı'nın hem Bahçeler arasında 2015'te biteceğine inanıyorum.
Hı hı. Evet, Sayın Çalkaya, hakikaten bahsedecek o kadar çok şey var ki ben aslında teleferikten bahsetmek istiyordum. Şöyle eğitimdeki desteklerden vesaire ama.
Teleferiği hemen söyleyeyim isterseniz, hatlar çekildi. Yani telesiyejin ana hatları, direkleri çekildi. Şimdi yukarıdaki tesislerin düzenlemesi yapılıyor.
Evet.
Sanırım baharla beraber Mart sonu, Nisan gibi biz İzmir'i yani o mükemmel panoramadan izleyeceğiz.
Hı hı, hı hı. Hayırlısı olsun diyelim. Efendim çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben size hem zamanınızı ayarlayamadım kendime ama özür diliyorum.
Güzel bir yıl geçirmenizi temenni ediyoruz. <laughs> Rica ederiz, rica ederiz.
Dediğim gibi bunu telafi de ederiz diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki. Buradan yeni yıl mesajınız varsa onları da alalım.
Ben 2014 yılındaki tüm olumsuzluklara rağmen umutlarımızı yitirmeyeceğiz. 2015'in bu ülkenin hem ekonomisinde hem sosyal yaşamında bir açılım getirilmesi ne diliyor. Herkese sağlık, mutluluk diliyorum. Başarı diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz de sizlere kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Çok mersi, çok teşekkür ederiz.
Sağlık diliyorum.
Sevgili seyirciler, işte Ege Televizyonu ekranlarında Güne Bakış programında yine sona geldik efendim. Yeni yılı da beraberinde getirecek yeni hafta size yeni umutları da beraberinde, yeni güzellikleri de beraberinde getirsin diyelim efendim. Her zaman dediğim gibi bizlerle sizlerin buluşmasını sağlayan tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki sabahın bu erken saatlerinde bizi yaşamınıza dahil ettiğiniz için siz değerli izleyicilerimize sonsuz teşekkürler. Yarın yeniden aynı saatte bir arada olacağız efendim. Hoşçakalın, iyi haberler alın.